Toplumun varlığı ve geleceği için adalet vazgeçilmez bir ilkedir. Eğer toplumu oluşturan kişiler arasında geçim imkanları, eğitim, sağlık, güvenlik gibi alanlarda şeref ve itibar açısından bir ayrımcılık varsa barış ve huzurdan söz etmek mümkün değildir. Yüce Allah adaletin toplumların devamı için ayakta tutulması gereken bir ilke olduğunu Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Bu metnin sonuna aşağıdaki ayetlerden hangisi yazılmalıdır? Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar etrafından dağılıp giderlerdi. Rabbimiz bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi saptırma. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Hiç kuşku yok, lütfu bol olan yalnız sensin. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Ne güneşin aya yetişip çatması uygundur, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzüp gider. Parçamızda toplumların bekası, varlığı için adaletin çok önemli bir yapı olduğuna vurgu var sevgili arkadaşlar. Ve aynı vurgu Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayetinde de geçerli. Bakın Cenab-ı Allah şahitlik yaparken adaleti ayakta tutun demektedir. Cevabımız C seçeneği olur. Bu görselde aşağıdakilerden hangisinin önemine dikkat çekilmek istenmiştir? Peşinden gitmeye cesaretiniz varsa bütün hayalleriniz gerçekleşebilir. Tevekkülün, sağlığın, başarının, ömrün. Bakın arkadaşlar, yeter ki biz isteyelim, alın teri dökelim, emek harcayalım. Sonucunda hayallerimize ulaşabiliriz. Bakın hayaller gerçekleşebilir diyor. Yani hayallerin gerçekleşmesi demek başarıya ulaşabilmek demektir. Cevabımız C seçeneği olur. Kim bir Müslümana bir elbise giydirirse o elbiseden o fakir üzerinde bir yama kaldığı müddetçe elbiseyi giydiren Allah Teala'nın himayesindedir. Bu görselde vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Külli irade Allah'ın sonsuz iradesi demektir. Tevekkül de Allah'a sığınıp ona güvenmektir. C'de namaz diyor. Sadaka ise maddi manevi Allah'ın rızasını kazanmak için yapmış olduğumuz tüm faydalı ve iyi işlere denir. Burada da Müslümanlara yardımdan bahsediyor sevgili Efendimiz hadisi şeriflerinde. Yani kendi elbisesini fakire giydiren kişinin Allah tarafından ödüllendirileceği vurgusu var. Bu da doğrudan sadakadır. Sadaka Allah rızası için yapmış olduğumuz tüm iyi işlerdir. Cevabımız A seçeneği olur. Zekat verilecek kimseler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yüce Allah Tevbe suresinde yoksullara, muhtaçlara, düşkünlere, borçlulara, özgürlüğünü yitirenlere, Allah yolunda çalışanlara, zekat memurlarına zekat verilmesi gerektiğini bize söyler. Anne baba zaten bir kişinin bakmakla mükellef olduğu kişiler olduğu için anne ve babaya zekat verilmez arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur.
Bu ayetlerin konusu İslam'ın korunmasına önem verilen haklardan hangileriyle ilişkilendirilebilir? Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. Bakın faiz dediği için burada malın helal yoldan kazanılması gerektiğine vurgu var. Yani malın korunması ilkesidir. Bakara suresinin iki yüz yetmiş sekizinci ayeti. Kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur diyor. Bu da canın korunmasıyla alakalıdır. İnsan hayatı kutsaldır arkadaşlar. Cevabımız malın ve canın korunması, yani A seçeneği olacaktır. Bu hadisi şerifte İslam'ın korunmasına önem verilen haklarından hangisinden bahsedilmektedir? İslam dininde nikah meşru ve helal, zina haram kılınmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikah ile ilgili şöyle buyurmaktadır. Evlenmek benim sünnetim, girdiğim yolumdur. Kim benim bu yolum ile amel etmez, bundan yüz çevirir ise benden değildir. Ve evleniniz, çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı çokluğunuzla iftihar edeceğim. Kimin evlenme harçlığı var ise evlensin. Kim bu masrafı bulamazsa nafile oruç tutmalıdır. Çünkü şüphesiz oruç sahibi için şehvet kırıcıdır. İslam dininin üzerinde durduğu beş tane temel hak var. Canın, malın, aklın, neslin ve dinin korunması arkadaşlar. Burada Efendimiz insanları helal yoldan evlenmeye teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Bu da doğrudan gelecek kuşaklarla alakalı olduğu için neslin korunmasıdır. Cevabımız C seçeneği olur. Ey kavmim, bana karşı olan düşmanlığınız Nuh kavminin veya Hud kavminin yahut Salih kavminin başına gelenin benzeri gibi bir felaketi sakın sizin de başınıza getirmesin. Ve unutmayın ki Lut kavmi sizden uzak değildir. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tövbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. Bu ayetlerde Şuayb aleyhisselam peygamberin kavmini aşağıdakilerden hangisini anlatmaya çalıştığı söylenemez. Hazreti Şuayb Medyen halkına gönderilmiştir. Ölçüde ve tartıda yapan, hile yapan bir halktır Medyen halkı. Allah'a kulluk etmelerini istiyor. Evet bakın Rabbinizden bağışlanma dileyerek ona tövbe edin diyor arkadaşlar. Doğru. E arkadaşlar bağışlanma dilemek, af dilemek demektir. C'ye de ulaşıyoruz. Yapılan davranışlarda diğer milletlerin başına gelenlerden ders almalarını da istiyor. Bakın Nuh kavmini burada örnek veriyor. Cümlemin başında demiştim ki Medyen halkına gönderildi. Medyen halkı ölçüde ve tartıda hile yapıyorlardı. Fakat Hud suresinin sorumuzda verilen seksen dokuz ve doksanıncı ayetlerinde ölçü ve tartıda yapılan hilelere bir vurgu bulunmamaktadır. Bu yüzden B seçeneği söylenemez.
sekiz C sınıfında Hazreti Peygamber'in örnek davranışları ile ilgili slayt hazırlayan Arzu arkadaşlarına bu hikayenin konusunu sormuştur. Buna göre Arzu'nun arkadaşlarından hangisi sorunun cevabını doğru söylemiştir? Mekke'nin fethinden sonra Taif kuşatılmıştır. Kuşatma uzayınca Taif'te açlıktan ölümler başlamıştır. Düşman teslim olmak üzere olmasına rağmen Hazreti Peygamber kuşatmayı kaldırır. Halkının açlıktan ölümü sayesinde bir şehri teslim almaya gönlü razı gelmemiştir. O Taif ki yıllar önce onu taş ve tükürük yağmuruna tutmuştur. Cem, istişareye önem vermesi, istişare danışma demek. Ceylin insanlara değer vermesi, Arzu merhametli olması ve Ahmet kararlı olması. Bakın Efendimiz açlıktan ölümü sayesinde bir şehri teslim almaya gönlü razı gelmemiştir diyor. Taif'te peygamberimize hakaret ediyorlar, ona saldırıda düzenliyorlar. Daha sonra peygamberimiz Taifleri affediyor sevgili arkadaşlar. Bakın gönlü razı gelmedi diyor. Bu da Efendimizin merhametliliği, bağışlayıcılığı ile alakalıdır. Cevap C seçeneği olur. Bu olayda peygamberimizin kişisel özelliklerinden hangisi anlatılmıştır? Bedir Savaşı'nda alınan esirler arasında peygamberimizin amcası Hazreti Abbas da vardı. Hazreti Abbas'ın elleri bağlanmıştı. Esirler fidye karşılığı serbest bırakılmaya başlanmıştı. Ensardan bazı kişiler Hazreti Abbas'ın Allah Resulü'nün amcası olduğunu öğrenince onun fidyeden affedilmesini istediler. Allah Resulü hayır, asla böyle bir şey olamaz. Onun ödemek zorunda olduğu fidyenin tek bir dirhemi dahi bağışlanamaz buyurdular. İnsanlar için örnek olması, sabırlı olması, adaletli olması, güvenilir olması. Adalet demek hakka hukuka uygun davranmak, hak edene hak ettiğini vermek demektir. Amcası da olsa bile serbest olarak para karşılığı değil fidye vererek affedilmesini ister sevgili peygamberimiz. Yani ona bir tolerans sağlamaz amcası olduğu için. Bu da peygamberimizin adaletiyle alakalıdır. Cevap C seçeneği olur. Bu bilgilerde Hazreti Nuh ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Hazreti Nuh kavmine Allah'ın kendisini peygamber olarak gönderdiğini ve acı verici bir azap gelmeden onları uyarmak üzere görevlendirdiğini anlattı. Kavmini bir olan Allah'a inanmaya çağırdı. Allah'tan başka tapınmaya layık hiçbir varlığın olmadığını ve kendisinin açık bir uyarıcı olduğunu anlattı. Tevhidle görevlendirildiği, beş büyük peygamberden biri olduğu, mucizelerinin olduğu, zorluklarla mücadele ettiği. Bakın arkadaşlar, ilk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar tüm peygamberler tevhid inancını insanlara bildirirler. Tevhid inancı demek Allah'ın bir ve tek olması, ondan başka ilahın olmaması, onun eşinin ve benzerinin bulunmamasıdır. Bakın çizmiş olduğum bölümde de kavmini bir olan Allah'a inanmaya çağırdı diyor Hazreti Nuh ile alakalı. Bu da parçamızda Hazreti Nuh'un tevhid ile görevlendirildiği anlamına gelmektedir. Cevabımız A seçeneği olur.